Merhaba arkadaşlar, altmış sekiz part bir size teorilerimi söyleyeceğim. Başlayalım videomuza. En son kaldığımızda e, Large Speakerman'ın kafası kopmuştu. Buradan görelim. Gördüğünüz gibi burada kafası kopmuştu. Bölümümüze devam edelim. Kafasının koptuğunu gördük. Burada Burada gördüğünüz gibi T V Woman'ın özelliği Titan T V Man'de bulunmakta. Devam edelim. Burada Titan T V Man kafası olmadığına göre görebiliyor. Ee, bence bir yerinde kamera olduğunu düşünüyorum. Bu da benim bir teorimdi. Şimdi Titan T V Man'de elektroşok özelliği de var. Ee, Parazit Titan T V Man'in tam orası tam kafasının üzerine geldi. Titan T V Man de ona elektroşok yaptı. Yani onda elektroşok olabilir. Arkadaşlar Titan T V Man'in kafasındaki üzerindeki çubuklar e, ekranını koruyor. Aşağı iniyorlar. Önce devam edelim. Ve Titan T V Man'in şöyle bir özelliği var. Ee, bir yerlerini bir yere ışınlayabiliyor. Öyle bir özelliği var Titan T V Man'de. Gördüğünüz gibi elini Boston tuvaletin yanına yanına Klon Boston tuvaletin yanına. Arkadaşlar Titan T V Titan Speakerman Titan T V bu hareketi yapmıştı. Arkadaşlar oradaki Secret Toilet ilk bölümdeki Secret Toilet'ti. O zaman bu bölüm son gibi gibi geliyor.
Ve burada da bölüm bitiyor. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu kapatıyorum. Görüşürüz.